Evet sevgili arkadaşlar, merhabalar. Ben Mimoza Elezi ve artık e, Arnavutça son dersinle sizin karşınızdayım. Bugün de birinci sezonda yaklaşık yirmi üç yirmi dört tane ders hazırlamışım sizin için. Onlardan alfabede başlayarak günlük konuşmalarda, günlük selamlarda, seyahatte, evde, okulda, marketten, restoranda, tatilde, her yerde gereken kelimelere ve gereken diyaloglar sizler için hazırlamışım. İkinci sezonda da aynı zamanda bu e, tam olarak bir saysak yirmi sekizinci ders olur. Bir de e, yayın derslerim olmuştu. Hazır dersteyken Arnavutça ders programlarımda aynı zamanda bu linklerde bulunuyor. Yani bir insanın yabancı bir dili öğrenmesi gereken e, ne gerekiyorsa tüm bu derslerde siz bulacaksınız. Yani derslerim aslında her yaş grubuna uygundur. Herkes çok rahat bir şekilde okuma, yazma, telaffuz etme, konuşmalarda, iş hayatında, evde, tatilde, e, nerede olursa olsun bu dersleri takip eden ve Arnavutça bu derslerde öğrenen olan bir kişi rahat rahat kendi iş ve gündelik hayatında gereken kadar e, Arnavutça öğrenmiş olacak. Ondan sonra zaten geri kalmış olan geliştirmekten kalıyor. Bu nedenle derse geçmeden önce lütfen derslerimi takip etmeyi, beğenmeyi, arkadaşlarınızı davet etmeyi ve kanalımda abone olmayı unutmayın. Bugün aslında dersimiz şöyle kapanış olarak Arnavutların özelliklerini de toparlamaya çalıştım. Türkçe olarak e, de çevirdim ve sizlere sunarım. Hadi bakalım derse geçelim. Evet, şimdi başlıyorum. Arnavutların özellikleri, veçoritë e shqiptarëve. Shqiptarët janë njerëz të punës dhe besës. Arnavutlar çalışkan ve güvenilir insanlardır. Shqiptarët, Arnavutlar janë njerëz insanlardır, të punës, çalışkan dhe besës ve güvenilirdir. Besa besë është fjala e dhënë që as vdekja s'e thyen. Sözüm sözdür ki ölüm bile bozamaz. Besa besë, sözüm söz, është fjala e dhënë, verilmiş söz, që as vdekja, ki ölüm bile s'e thyen, bozamaz. Shqiptarët janë pasardhësit e ilirëve. Arnavutlar İliryalardan geliyor. Shqiptarët, Arnavutlar janë pasardhësit e, geliyorlar, e İlirëve, İliryalardan geliyorlar. Paraardhësit e ilirëve janë Pelazgët. İliryalarının ataları Pelazglardır. Paraardhësit, ataları e ilirëve, İliryaların janë Pelazgët, Pelazglardır. Pelazgët janë paraardhësit e shqiptarëve. Pelazglar Arnavutların atalarıdır yani bu şekilde. Pelazglar, Pelazglar janë paraardhësit, atalarıdır e shqiptarëve, Arnavutların. Shqiptarët janë populli më i vjetër i Ballkanit dhe Europës. Arnavutlar Balkan ve Avrupa'nın en eski halkıdır. Shqiptarët, Arnavutlar janë populli halktır më i vjetër, en eski i Ballkanit, e, Balkan dhe Europës ve Avrupa'nın. Ato janë autokton në trojet e tyre.
Onlar kendi toprakların varisleridir. Ato, onlar janë autokton varisleridir topla, toprakların në trojet e tyre. Kendi toprakların e tyre. Kendi topraklarında në trojet e tyre. Kryeqyteti dhe qendra kryesore ilire ka qenë Shkupi. Ilirialarının başkenti ve ana merkezi Üsküp'tür. Kryeqyteti, başkenti, qendra kryesore, ana merkezi Ilirialarının ilire ka qenë Shkupi, Üsküp'tür. Üsküp'tü. Bakın Üsküp, Shkupi ka qenë Üsküp'tü. Tü, şu tü geçmişte öyleydi. Gjuha shqipe ka një histori gjashtë mijë vjeçare. Arnavut dilin tarihçesi altı bin yıllıktır. Gjuha shqipe, Arnavut dilin ka një histori tarihçesi geçmişi altı bin vjeçare yıllıktır. Ajo i përket familjes indoevropiane dhe nuk ngjason me asnjë gjuhë tjetër. Ajo i përket Ajo i përket aittir familjes ailesinde Indo-Evropian, Indo-Evropian dhe nuk ngjason benzemiyor başka bir dile, me asnjë gjuhë tjetër, başka bir dile, tjetër, başka, me asnjë başka bir dile. Flamuri shqiptar ka ngjyrën kuqezi dhe në mes të tij ka shkabën me dy krena. Flamuri shqiptar, Arnavut bayrağın, ka ngjyrën, renkleri kuq e zi, siyah kırmızıdır dhe në mes të tij ve ortasında, në mes të tij ka shkabën, kartal bulunuyor me dy krena çift başlı, me dy çift, me dy koka, iki kafalı, çift başlı. Shqiptarët që prej shekujsh njihen për burrërinë dhe trimërinë e tyre. Shqiptarët, Arnavutlar, që prej shekujsh, yüzyıllardır, njihen për burrërinë, yiğitlikleriyle dhe trimërinë e tyre, cesaretleriyle tanınıyorlar, njihen. Shqiptari, para përhapjes së feve të sotme, besonte në paganizëm. Shqiptari, Arnavutlar, para përhapjes, yayılmadan önce, së feve të sotme, bugünkü dinlerin, besonte në paganizëm, paganizme inanıyordu. Intelektuali shqiptar Pashko Vasa në vjershën e tij theksonte. Intelektuali shqiptar Arnavut Aydını Pashko Vasa, Pashko Vasa në vjershën e tij, şiirinde theksonte, vurgulanmıştı. Mos shikoni kisha e xhamia, se feja e shqiptarit është shqiptarnia. Bakmayın camilere ve kiliselere çünkü Arnavutların dini Arnavutluktur. Mos shikoni, bakmayın. Kisha e xhamia, cami ve kiliseleri, kiş, kilise, cami, cami. Se feja e shqiptarit, se feja e shqiptarit, çünkü Arnavutların dini Arnavutluktur.
Është shqiptarnia. Pra, atdheu mbi të gjitha, yani vatan her şeyin üstündür. Pra, yani atdheu, vatan mbi üstündür të gjitha her şeyin. Slogani i udhëheqësit socialist Enver Hoxha ishte. Sosyalist lider Enver Hoxha'nın sloganı şuydu. Slogani, slogan, udhëheqësit sosyalist, sosyalist lider, lider udhëheqës, Enver Hoxha, Enver Hoxha'nın ishte, şuydu. Një për të gjithë ve të gjithë për një. Birimiz hepimiz için ve hepimiz birimiz için. Një për të gjithë, birimiz hepimiz için. Një, birimiz për të gjithë, hepimiz için ve të gjithë hepimiz për një, birimiz için. Sot ka ardhur dita, sekush për vete, Zoti për gjithë. Bugün öyle bir gün geldi ki herkes kendisi için, Allah herkes için. Sot ka ardhur dita. Bugün öyle bir gün geldi ki sekush për vete, herkes kendisi için, Zoti për të gjithë, Allah herkes için. Ders sayesinde hem okuma yazma hem Arnavutluk hakkında bilgiler edinmiş oluyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, bu Arnavutça derslerinden son dersiydi. Artık iki sezon dolu dolu, bir de bir sezon canlı derslerle olan programlarım var. Bu sistemde Arnavutça dili öğrenmek isteyen birileri için bu dersler yeterlidir. Yani her şey, ne öğrenmek istiyorsunuz? Burada her şey var. Bu kadarını öğrenirsiniz eğer rahat rahat çalışabilirsiniz, rahat rahat kendinizi ifade edebilirsiniz. Evde, okulda, yolda, aşkta, sevgide, kavgada, her yerde, her yerde rahat rahat kendinizi ifade edebilirsiniz. Dilekçe dahi yazabilirsiniz, kitap okuyabilirsiniz ve her şey, her şey ne gerekiyorsa bu derslerde öğrenmiş olursunuz. Artık bir okul versiyonu tam yüzde yüz okulda öğrenilmiş olan Arnavutça böyle hani o, o derslerde o ağır vurgularda geçmedim çünkü o biraz yorucu oluyor herkes için. Ama ben biraz daha pratik şekilde, yani e, ben kendime nasıl bir yabancı dil öğreniyorsam size de o şekilde aktarmaya çalıştım. Umarım yardımcı olmuştur. Bundan sonraki programlarım Arnavut e, hakkında, Arnavut e, din, tarih, kültür hakkında programlar olacak, gezi programlarım olacak, müzikal programlarım olacak, gündelik hayat ve gündelik haberlerde programlarım olacak YouTube'da. Artık gündelik haberlerde olan bazı olaylar canımızı sıkıyor ve o olayların tepkisini vermemiz gerekiyor. Ve e, Arnavutluk'ta ve dünya Arnavut dünyası ne oluyorsa aktarım sizler için yapacağım. Türkiye'deki tüm dünyası neler oluyor da aynı şekilde bu aktarımlar yapacağım. E, artık e, daha önce ben televizyon programları yapıyordum fakat şu anda biraz daha yoğun kendi YouTube kanalımda veriyorum. Çünkü şu an tüm dünyanın sistemi artık sosyal medya üzerinde ve e, bildiğimiz en ünlü ve en iyi televizyonlar bile artık YouTube'da yayın yapıyorlar. Bundan sonra ben de günlük e, haberleri, gündelik hayatları, gündelik olayları, tarihi olayları kitaplarda okuyacağım ve e, toparlayacağım olan tüm olayları sizler için burada aktaracağım. Umarım e, YouTube'umu takip etmeyi, arkadaşlarınızı davet etmeye devam edersiniz. Hayırlı dersler diyorum, hayırlı çalışmalar. Bu derslerde bir konuyla ilgili takılırsınız eğer ve bir sıkıntınız olursa danışmak istersiniz eğer videonun altında yorum yapabilirsiniz ya da kanalımda bulunmakta olan e-mailime e-mail olarak da gönderebilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, teşekkür ederim. Mirupafshim, të kaloni mirë, mësim të këndshëm.
Mbarove.